Herkese günaydın, merhabalar. Bugün bir vlog çekme niyetine girdim. Yola çıkıyoruz. Yoldaki deneyimlerimizden biraz bahsetmek istiyorum. Aslında sürekli sürekli dediğim yılda bir kere veya iki kere gittiğimiz bir rotaya gidiyoruz. İstanbul'dan yola çıkacağız. Manisa'ya gideceğiz. Manisa'dan da bir gün veya iki gün sonra Denizli'ye gideceğiz. Ve yol üzerindeki durakladığımız yerlerde size göstermek istediklerim var. Onları göstereceğim. İşte nerelerde duruyoruz, neler yapıyoruz gibi aslında biraz bilgi içerikli, biraz da böyle keyif alabileceğiniz bir vlog olmasını istiyorum. Aynı zamanda işte otoyol ücretleri, işte köprü ücreti vesaire bunlardan da bahsediyor olurum. Benim için de yeni bir deneyim olacak. İlk defa bu şekilde bir vlog yapıyorum. Genelde hep Instagram'a içerik üretiyordum. Aynı zamanda bugün hem Instagram'a hem YouTube'a içerik üretmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Umarım keyif alırsınız. Görüşmek üzere. Hava bayağı iyi. Böyle üstüme de biraz galiba kalın giyindim ama umarım pişman olmam. Keyifli bir bayram yolculuğu bizi bekliyordur umarım. Bu da bagaj kontrolü. Sığmaz diyordum ama bayağı güzel istiflenmiş, sığılmış. Güzel oldu böyle. Her şey burada. Bayağı eşya aldık. Çünkü 3 durağım, hatta belki 4 durağımız olacak. Gitmeden önce bir markete girip su almamız lazım. Bugün oruç tutmuyoruz. Geçen yıl aynı yolu giderken oruçlu gitmiştik ve böyle artık varmaya yakın inanılmaz uyku çökmüştü. Zorlamıştı. Bugün seferlik hakkımızı kullanıp orucumuzu tutmadık. Allah tuttuklarımızı kabul etsin. Yarın devam. Evet. Aldık. Atıştırmalık da aldım birkaç bir şeyler. Çünkü zaten Gökçe yolda hiç boş durmuyor. Yanında var bir şeyler ama bu sefer biz de bir şeyler yeriz diye. Şimdi biniyoruz ve gidiyoruz. Saat kaç tam olarak bilmiyorum. Onun da bildirimini yaparım birazdan. Arkası da darmadağınık. Çok güzel atmışız montları. <laughs> Gitmeden arabaya sıfırlama işlemi de yapılıyor. Bakalım ne yakacak? Her yolculukta ne yaktı muhabbeti olmazsa olmazdır. Bir de bizim bu arabayla ilk uzun yol deneyimi olacak. Şehir içi kullandık hep. O yüzden aslında merak da ediyoruz. Arabaya biner binmez üstüme giydiğim pişmanlığı galiba başladı. İnanılmaz sıcak. O yüzden hemen klimayı açıyoruz. Yüzüme de güneş kremi sürmeyi unutmuşum. Şimdi onu süreceğim. Trafik böyle güzel değerlendirilebilir.
Bir yolculuğun olmazsa olmazı nedir? Salatalık. <laughs> Bunları evden yanıma almıştım az önceki satıcılardan değil. Buruşmuşlar ama bence iş görürler. Buyurun efendim. Ama şu küçük olan senin. Salatalık ister misin? Al bakalım. Shell'de durduk. Tuvalet molası. Çünkü bir termos kahve bitti. Sonra da yola devam. Hoşçakalın. Tut bakalım elini. Evet. Hadi çıkıyoruz. Burada görmüşken bir bilgi vereceğim. Şimdi şöyle bir içecek var. Bu her yerde satılmıyor. Şu an görünce paylaşmak istedim. Yurt dışında özellikle böyle Pakistan, Hindistan gibi ülkelere gidince bu içeceği içip aa fesleğen tohumlu içecek içtim, tadı güzeldi gibi paylaşılıyor. Türkiye'de de var ve bu fesleğen tohumları gördüğünüz gibi aslında Türkiye'de biz bunları chia olarak biliyoruz. Yani chia tohumu aslında fesleğen tohumuymuş. Ben de bu içecek mevzusundan dolayı öğrenmiştim. Ne kadar gerekli bir bilgi bilmiyorum ama size de bu bilgiyi vermek istedim. Cappuccino lezzetli Albeni diye bir şey çıkmış. Bunu bir deneyelim bakalım. Bayağı yoğun kahve kokusu geliyor. Tadına bakalım. Koku var ama tat yok. Dümdüz bildiğin Albeni. Hiçbir olayı yok ama kokusu var. Koku aroması vermişler sadece. Klasik Albeni. Değişik bir şey diye almanıza gerek yokmuş. Şimdi Bursa Balıkesir yolu üzerinde bir Shell var. Ondan bahsetmek istiyorum çünkü bayağı keyifli bir Shell burası. Arkamda görüyor olacaksınız zaten. Burada bir çocuk parkı bulunuyor. Aynı zamanda kahve dünyası var. Kahvenizi alabiliyorsunuz. Mescidi gayet güzel. Hemen arkamda. Onu da görebilirsiniz. Ve şöyle göstereyim. Böyle çardaklı park alanı var yine. Çocuk parkı da şu tarafta. Oraya da gideceğim. Biz de kahvemizi aldık. Molamızı yapıyoruz. Hem kızım biraz oyalanıyor. Güzel bir yer yani. Eğer bu yol üzerinden otobana girmeden devam edersiniz burada durmanızı tavsiye ederim. Yiyelim.
Ay annem. Anne.
Macun gibi.
Evet.
Parkta bu şekilde. Aynı zamanda yine kahve dünyasının bu şekilde bir yeri bulunuyor. Hatta yine burada şöyle çok keyifli piknik masalarının olduğu yeşil bir alan da var. Ve ay, çok güzel çiçek açmış. Rengi harika. Ne ağaç bilmiyorum ama güzel görünüyor. Burası Susurluk'ta Festiva Outlet. Hemen girer girmez bir mağaza gördük. Daha önce bu yoktu burada. Ve şöyle göstereyim. Her şey 100 lira yazıyordu. Merak ettik ne var ne yok diye. Hatta hemen girdim, kendime bir tişört aldım, giydim. Şimdi size buradaki ürünleri göstermek istiyorum. Eğer yakın zamanda bu tarafa yolunuz düşerse bir inceleyin. Süper şeyler var. Bazıları kaliteli, bazıları kalitesiz ama 100 liraya çok kaliteli sivit tişörtler var. Tişörtler var. Trendyol Mila'nın, Mavi'nin, Adidas yazanlar var, Nike yazanlar var. Onlar ne kadar orijinaldir bilmiyorum ama Mila'nınkiler falan kendi ürünleri, hep gördüğümüz şeyler burada da bulunuyor. Şimdi içeri girip size birkaç şey göstereyim. İçeri girdik, girer girmez bu yelekler benim dikkatimi çekti. Sarısı var, beyazı var, şöyle bordosu var. 100 lira. Gayet güzel kapşonu var. Kalitesi de çok iyi. Ama kalıpları biraz dar. Ben mesela normalde M giyerim ama bayağı küçük. L'sini giydim. L'si de olmadı bana. Fakat zayıf olanlar için gayet güzel bir seçenek. Mesela şu tişört mavinin şöyle görebilirsiniz. Kalitesi de çok gayet iyi. Bu 100 lira. Primark Türkiye'de yok ama muhtemelen ihraç fazlası denilen ürünlerden bu da. Şöyle çok güzel bir erkek tişörtü. Kaliteli. Kumaşları gerçekten çok iyi. Böyle bu da 100 lira. Mesela ben bundan bir tane aldım. Yine şeyi çok güzel. Kumaşı çok güzel bir sweat tişört. 100 lira. Bakın yine böyle sweatshirtler düz. Bunlar yani kalitesi bunun bir tık daha düşük ama yine bence gayet iş görür. Şu elbiseler 100 lira. Bu Trendyol Mila'nın benim aldığım şu an üstümde olan tişörtü hemen aldım giydim. Çok bunaldım çünkü. Bunlar da 100 lira. Ya biraz ince bir kumaşı var ama yani 100 liraya tişört yok yani. Bulamıyoruz. O yüzden rengi falan da çok tatlı. Bu da çok güzel. Şöyle Polo'nun sweat tişörtleri var. Kalitesi gerçekten mükemmel. Yani bilmiyorum orijinal midir değil midir ama değilse bile çok kalitesi güzel, güzel yapmışlar. Bunu da alsam mı diye düşündüm ama sonra vazgeçtim. Yani şöyle bir dükkan. Eğer Susurluk'ta, Balıkesir, Bursa yolu üzerinde yolunuz düşerse bence buraya uğrayın. Gerçekten güzel bir opsiyon.
Önce sizi gezdirdiğim mağaza buranın girişinde. Yani şu festival şeyini görüyorsunuz, tabelasını, onun öbür tarafındaki girişinde bulunuyor ve orası çok sakin. Orada sadece o dükkan var diyebilirim. Burada böyle kalabalık, bayram öncesi olduğu için sıralı dükkanlar var ve çoğu marka da burada bulunuyor. Büyük markalar var, küçük markalar var. İndirimlerini vesaire yorum yapmayacağım ama gelirseniz gezecek ve alışveriş yapacak bayağı çok yer var. Buraya gelirseniz Keramika'nın bir mağazası var. Ben buradan her geldiğimde fincan alıyorum. Fiyatları çok uygun mesela. Bunlar ne kadarmış? 18,25 bunlar. Böyle dijital baskılı tabaklar var altlı. Çok da güzel desenleri. Yani ya hiç deposuz ya da çok küçük depoları oluyor. Mesela bunda ben bir defo göremiyorum. Böyle bardak altlıkları var, bardaklar var, fincanlar var. Alıp kendiniz takım yapabiliyorsunuz. Şunlar da. Ben bu fincanlardan kullanıyorum. İki tanesini kırmıştım. Şimdi geldim aldım. Bardak altlığım da şu. Şu ama bir tık daha canlı benimkinin renkleri. Biraz daha şey değişmiş rengi. Bir tık tonları değişmiş ama bu model fincanımın altlığı da. Böyle takım yapmıştım. Gelirseniz böyle güzel, büyük, keyifle gezebileceğiniz bir mağaza. Şimdi Festiva Outlet'ten çıkıyoruz. Bayram olduğu için oldukça kalabalık. Buraya daha önce de geldik çok kez. Böyle kalabalık olmuyor. Ama inanılmaz indirimler var mağazalarda. O yüzden bu sıra yolunuz buralara <laughs> düşerse kesinlikle bir bakın. Sonradan düşerse de Gökçe'cim orada. Sonradan yine düşerse de bir gezmenizi tavsiye ederiz. Bayağı güzel çünkü. Bayağı markalar var. Bu şekilde şimdi Manisa'ya doğru yola devam. Daha durmayız diye düşünüyorum. Biz Salihli sınırlarının içerisine girdik. Şu gördüğünüz tepeler şurada da var. Bakın şöyle sıralı. İleride göreceksiniz yine. Bakın. Şöyle şurada, şurada, şurada. Böyle sıralı tepeler var. Bu tepeler hikayesi ilginç, hikaye değil yani gerçeği ilginç aslında. Bunların hepsi birer mezar. Milattan önce 5. 6. yüzyılda Lidyalıların krallarının ve soylularının mezarları bunlar. Aslında Mısır piramitleri gibi düşünebilirsiniz. Onlar da bir mezar biliyorsunuz. Hatta Yani 4 tane büyük Lidya kralının mezarı da buradaymış. Yani hangisidir nedir bilmiyorum ama Salihli'ye yani Manisa'ya geldiğiniz zaman yol üzerinde bu UNESCO'nun da Dünya Mirası listesine giren tümülüsleri görebilirsiniz. Ki şu an mevsim de çok güzel. Tam bahar, üzerleri yeşillenmiş. Yazın böyle olmuyor. Daha kurak ve sarı oluyor. Görüntüleri de harika. Hatta bir tane film vardı Netflix'te. Dig miydi filmin ismi? Dig. Aynen. Bu tümülüsleri kazıyorlar. İngiltere'deki bir tümülüsü kazıyorlar. Altından bir kralın mezarı çıkıyor. Ama Türkiye'de kazı yasak. Sit alanı zaten. Bu tümülüsler sit alanı olarak kabul edilmiş. Kazı yapmak tamamen yani arkeolojik amaçlı da olsa yasak. Ve bunların altında hani kralların ve soyluların mezarları olduğu için muhtemel de şeyleriyle, hazineleriyle birlikte gömüldüğü varsayılıyor. Balıkesir üzerinden bu tarafa Salihli üzerine yolunuz düşerse sağınıza solunuza bir bakın ve tümülüsleri görün bence. Gerçekten güzel bir manzarası var. Son olarak şunu da belirteyim. Bu tümülüslerin boyutları da soyluların gelir durumuna göre, işte soyluların seviyesine göre büyük veya küçükmüş. Krallarınki en büyükleri. Bakın bir tane şurada var. Çok muhteşem bir görüntüsü var. Bu bayağı büyük tümülüslerden bir tanesi. Yani onun yanında küçük var. Ne kadar soylu o kadar büyük. Şurada mesela bu da küçüklerden bir tanesi. Bakın şurada daha küçüğü var. Evet, Türkiye'nin Tayland'ı diyebileceğimiz kadar motosiklete sahip olan şehir Salihli'ye geldik. Sanırım Türkiye'deki en fazla kayıtlı motosikletin olduğu şehir burasıymış. Öyle diyorlar. Ben de buralıların yalancısıyım.
Öyle diyorlar.
<laughs>
Dayı kahve.
O zaman tekrar umarım görüşmek üzere. Bir sonraki seyahatlerde ve bilgi paylaşımlarında. Hoşça kalın, görüşmek üzere.